Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 31 Mart Perşembe. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz. Ama öncesinde gündem başlıkları. Microsoft ve Hergele Mobility'nin ortak inovasyonu Womo'nun lansmanı gerçekleşti. Twitter, Instagram benzeri kolaps özelliği üzerinde çalışıyor. İkinci el mobilya satışına odaklanan e-ticaret girişimi Kayo 36 milyon dolar yatırım aldı. Doğan Holding, Karel'in %40 hissesini satın alıyor. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş özetleriyle devam ediyoruz. Ve ilk haberimiz oldukça önemli bir gelişme olduğuna inandığımız Hergele ve Migrosap işbirliği hakkında. Bubbleworks Media olarak Boş İşler Podcast kanalımıza da konuk aldığımız sevgili dostlarımız Bugay ve Lal tarafından kurulan Hergele Mobilite ve Migrosap'ın %50-%50 ortak iş modeliyle kurguladığı Dağıtım merkezlerinde mal toplama sürecini daha verimli ve ergonomik hale getirilmesi amacıyla elektrikli scooter teknolojisini temel alan yenilikçi bir araç tasarımı ve geliştirmesi olan Vamo'nun lansmanı 28 Mart tarihinde gerçekleştirildi. Lansman konuşmasında Migros Dağıtım Merkezleri ve Lojistik Genel Müdür Yardımcısı Bülent Kuntay, Vamo artık dağıtım merkezlerinde çalışmaya başladı. Sadece perakende sektörleri için değil, adetli mal toplayan her sektör için pratik, hızlı ve kolay bakımı olan bir cihaz. Bizim dağıtım sektörleri başta olmak üzere tüm sektörlerden, dünyanın her yerinden Vamo'ya çok büyük talepler geleceğini düşünüyorum, sözlerine yer verdi. Hergele Mobility kurucu ortağı Lal Polater, bir startup olarak karşımızda kurumsal bir firma varken, süreçlerin ne kadar hızlı ilerleyebileceği konusunda çekincelerimiz vardı. Bu ekosisteme girmeden önce, bu kadar pamuklara sarman ilerleyebileceğimiz bir dünya hayal edemezdim ifadelerini kullandı. İki kurumu da yürekten tebrik ediyoruz. Gerçekten kurumlarla startuplar arasındaki işbirlikler için ülkemizde çok önemli bir örnek oldu. Sözü çok uzatmak istemiyorum ama genelde startup işbirliği denince pek çok kurumda şöyle anlaşılıyor. Hadi gidelim bir ürün ver hizmet alalım veya gidelim belki yatırımcısı olan. Olay yalnızca bundan ibaret değil. İşte tam da bundan bahsediyoruz. İki profesyonelliğin bir araya gelerek, o iki know-how'un birleşerek birbirlerini tetikleyen bir şekilde, birbirini geliştiren bir şekilde çok daha farklı bir iş modelinin ortaya koyulması ve o harmandan böyle güzel bir sonucun ortaya çıkması. Belki de Vamo dünyaya yayılacak. Bu iki profesyonellik sayesinde de çok çok güzel işler olacağına inanıyorum. İki tarafı da gerçekten gönülden tebrik ediyoruz ve haberlerimize devam ediyoruz. Instagram'da gördüğümüz kolaps özelliği yakında Twitter'da da karşımıza çıkabilir. Twitter tek bir tweet'i birden fazla hesabın sahiplenmesini sağlayan Collaborations özelliği üzerinde çalışıyor. Uygulama geliştiricisi Alessandro Paluzzi'nin aktardığı bilgilere göre özellik sayesinde iki farklı hesap tek bir tweet'in yazarı olarak konumlanabilecek. Kullanıcılar tek bir paylaşım kapsamında iş ortaklığı yapmak istedikleri diğer kullanıcılara bir talep gönderecek. Talebin kabul edilmesinin ardından Tweet iki farklı hesaptan da paylaşılmış olarak görünecek. Özellik aynı zamanda içerik üreticileri ve markaların Twitter'da yeni içerik modelleriyle işbirliği yapmasını sağlayacak. İkinci el mobilya satışına odaklanan girişim Kayo, 36 milyon dolar yatırım aldı. Yatırım turu Edison Partners tarafından yönetildi. Türk girişimci Alpay Koral Türk tarafından kurulan girişimin toplam yatırım miktarı 50 milyon dolara yükseldi. Yeni yatırımın iş süreçlerini ne geliştirmek için kullanılacağı açıklandı. Koral Türk, eski adıyla Furnisher olarak bilinen Kayo'yu 2014'te kurdu. İkinci el mobilya satışına odaklanan şirket Önce sadece e-ticaret işiyken artık pazar yeri olarak konumlanıyor. Alıcılar ve satıcıları buluşturan Kayo, pandeminin etkisiyle 2 yıl içinde %100 büyüdü. Sırada günün son haberine geliyoruz. Yine önemli olduğunu düşündüğümüz bir satın alma haberi daha. Kapa yani kamuyu aydınlatma platformuna yeni bir açıklama yapan Doğan Holding, öncü girişim sermayesi yatırım ortaklığının Karel Elektronik şirketinin %40 hissesinin satın aldığını duyurdu. Bu satın alma sonucunda Karel Elektronik'in %40 oranında hissesi için 728.8 milyon TL ödenecek. Ülkemizin köklü markaları arasında yer alan Karel, 1986'da kuruldu. İletişim ürünleri ve çözümleri, bulut çözümleri ve güvenlik odaklı görüntülü iletişim sistemleri de sunan Karel, 3500'ü aşkın çalışana da sahip. %40 hissesini öncü girişim sermayesi yatırım ortaklığına satan Karel önemli bir satın almada gerçekleştirdi. Şirket otomotiv sektörüne odaklanan Daichi Elektronik firmasının %75 hissesini 20.4 milyon dolara satın aldı. Bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Dileriz ki keyifli, öğretici ve bilgilendirici bir içerik olmuştur. Yarın yeniden görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Tschüss, ciao ve de... Bye.